Amerika'da bir duruşma salonuna götüreceğiz şimdi sizi. Uyuşturucu bulundurma suçundan hapis cezasına çarptırıldığını öğrenen genç adam mahkemeden öyle bir hızla kaçtı ki onu kovalayan polis memuru merdivenlerden düşerek kaburgalarını kırdı.
Hapis cezası aldığını öğrendi, mahkeme salonundan böyle firar etti. Nicholas Garrison, Amerika'nın Ohio eyaletinde uyuşturucu bulundurma suçundan yargılanıyordu. Hakim Garrison'ı bir yıl hapis ve 2500 dolar para cezasına çarptırdı. Tam karar okunurken suçlu kaçmaya başladı. Polisler Garrison'ın peşine düştü ama adamın durmaya niyeti yoktu. Bir memur onu yakalamak için kaleci gibi uçtu. Polis suçluyu durduramadı ve yere çakıldı. İki kaburgası kırılan polis hemen hastaneye kaldırıldı. Firari Garrison ise sırra kadem bastı.